Mülk sahiplerinin fahiş rayiçlerle başı dertte. Ee, kızgınlar, kızgın olmakta da haklılar. Yani rayiç fiyatları belirliyorsun ama yüzde iki bin zam nedir ya? Yüzde iki bin. Belediyeler malumunuz emlak vergisi topluyor. Bu dört yılda bir bu fiyatlar güncelleniyor. Ya dört yıl önceki rakamla şu anda yeni güncellenen rakam arasında uçurum var. E dolayısıyla böyle fahiş rayiç bedeller de e, ev sahiplerini kara kara düşürüyor. Eğer bunlar değişmezse diyor ben bunu diyor kiralara yansıtırım diyor. Şimdi hükümet meseleye el attı. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi. Bu sorunu çözün dedi. Bu emlak vergilerine ilişkin bir yasal, yasal bir ayar gelecek.
bin lira öder iken bu şekilde artışla on dört bin lira ödeyecek ve gayrimenkul sahiplerinde ciddi anlamda burada sorun çıkacak ve ödemede zorluk çekilecek.
Evi olanlar tedirgin çünkü gayrimenkullerin rayiç bedelleri yeniden belirlendi. Artışlar kimi sokaklarda yüzde bini aştı. Yani emlak vergisi de bu oranda katlanacak.
Tabii ki şöyle ki vergilerin artması ister istemez vatandaşı etkileyecek.
Ankara'da bazı sokaklarda rayiç bedel artışı yedi katını buldu.
Çankaya ilçemizde yüzde yedi yüz, Etimesgut ilçemizde yüzde beş yüz ve diğer ilçelerimizde buna yakın rakamlarla bir artış tespit ettik.
Bu durumda Çankaya'da bu yıl beş bin lira emlak vergisi ödeyen konut sahibi iki bin yirmi altıda otuz beş bin lira ödemek zorunda kalacak. Etimesgut'ta ise o rakam yirmi beş bin liraya çıkacak.
Türkiye'de en yüksek rayiç bedel artışı İstanbul, Ankara ve İzmir'de gerçekleşti. Ankara'daki en yüksek artışın yaşandığı ilçe ise yüzde yedi yüz oranla Çankaya oldu.
beş milyonluk bir konutun vergisi örneğin iki bin beş yüz üç bin lira ise yıllık iki bin yirmi altıdaki aynı kişi gayrimenkul sahibi otuz bin liraya yakın bir vergi ödeyecek.
Vergide yüksek artış ihtimali vatandaşı harekete geçirdi. Kimi belediyeye itiraz dilekçesi verdi, kimi dava açmak için kolları sıvadı. Ama o itirazlar AK Parti'ye kadar ulaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla AK Parti harekete geçti.
Devletimiz tabii bunun bir önünü alacaktır. Bir program çerçevesinde sunacaktır.
Emlak vergileri de, e, Ankara'da veya diğer illerde yer yer yüzde iki yüz üç yüz hatta yüzde bin dört yüze kadar bir artış gösterdi. Tabii bu hükümetimiz de bu yönde bir ciddi bir çalışma içerisine girdi.
İlk işaret fişeği AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mustafa Demir'den geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Rayiç bedel artışlarıyla vatandaşımızın sıkıntıya düşmesine asla izin vermeyeceğiz dedi.
Sadece belediyeye verilirse bu sorumluluk, bu iyiye de yöneltilebilir, kötüye de kullanılabilir.
Vergi düşerse tabii ki vatandaş daha rahat ev alma şansına sahip olacak.
AK Parti emlak vergilerine ilişkin yasal düzenleme yapmaya hazırlanıyor. Emlak vergisi artışlarının enflasyon oranlarıyla sınırlanması üzerinde duruluyor. Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılı enflasyonunun yüzde yirmi beş yirmi dokuz patikasında kalmasını bekliyor. Bu durumda emlak vergisi de bu ölçülerde artacak.